Keçi kılı fırça var elimde arkadaşlar. Bir de keçi kılı mı çıktı? Vallahi çıkmış. Ben at kılı fırçayı yüzüme hiç sevemedim. Vücuduma bakın her gün yapıyorum. Çok faydasını gördüm. Çok seviyorum hissini. Ama yüzümdeki hissini sevemedim. Sanki böyle yapışıyor, çekiyor falan gibi hissediyordum. Hep hoşlanmıyordum ve yapmıyordum çok uzun süredir. Keçi kılı fırçalar çıkmış bakın. O kadar keyifli ki bu. Acayip güzel. Yumuşak bir hali var. Böyle bir e, cildi tetikliyor sanki. Bunları cilt bakımı gibi düşünmek lazım. Yani böyle ödem attırmak için yapmayın yüzünüze fırçayı. Pıt pıt hani böyle yaparız ya, şunun gibi düşünün. Bu böyle ufak bir cilt bakımıdır, cilt tetiklemesidir. Ufak bir böyle cilt temizliği gibidir. Hafif bir kan dolaşımını, lenf dolaşımını tetikler. Bakın bu kadarcık yeter. Abartmayın yüzünüze böyle fırça tarzı ürünleri. Sanki böyle yüzüme hoş bir canlılık veriyor. Bir de böyle yağ fazlasını dengeliyor falan gibi hissediyorum. Gerçekten çok beğendim. Her gün de yapmaya başladım ben bunu.